Kripto İnceleme Türkiye kanalından hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Sizlere çektiğim son içeriğin üzerinden oldukça uzun bir süre geçti. Yaklaşık bir ayın üzerinde bir zamandır sizlere bir video paylaşamıyorum. Lütfen bunun için kusura bakmayın. Elimde olmayan bazı nedenlerden ötürü bu gerçekleşti. Birazdan bunu sizlere açıklıyor olacağım. Ama son çektiğim eski videolarımın altında, özellikle Luna videolarının altında bazı arkadaşlarımızın yorumlarını okudum. Demişler ki hocam sen düşüş zamanlarında pek fazla video çekmiyorsun. Olumsuz bir durum mu var? Kriptoya inancını mı kaybettin? Piyasadan mı çıktın? E, ayı döneminde miyiz? Şeklinde e, bazı e, şüpheli sorular okudum. Onların altına yorumlarımı yazmaya çalıştım ama bu videoda da tekrardan sizlere anlatmak istiyorum. Evet, benim beklentimin üstünde de bir düşüş e, şu an kriptoda yaşadık. Hatta birazdan sizlere Ethereum grafiğini göstereceğim. Çok önemli e, bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Grafik üzerinden de yorumlar yapacağım arkadaşlar. E, lütfen videoyu izlemeye devam edin. E, ben bu dönemde herhangi bir satış yapmadım. Zaten çok uzun bir süredir kripto piyasasının içerisindeyim arkadaşlar. Çok fazla boğa dönemi, ayı dönemi yaşadım. Hatta ayı dönemlerinde bile yatırımlarım belli bir miktarda e, hep vardı. E, şu anki durumun ayı piyasası olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. E, bunun nedenlerini birazdan konuşuyor oluruz daha detaylı. E, sadece e, kanalım yeni olduğu için arkadaşlar sizlerin desteğiniz sayesinde e, belli bir e, profesyonel olmak, para kazanmak için gerekli şartlar oluyor YouTube'da. Bu şartları sağlamıştık e, ama bu şartları sağlamamız yeterli olmuyor. YouTube bir inceleme başlatıyor. E, ne yaptığına dair videolarına bakıyor, daha detaylı inceliyor. E, hatta daha teknik noktalar da var ödeme alma vesaire konularında. Ve e, buradan bir olumsuz yanıt döndü bana uzun bir araştırmadan sonra. E, ben e, buna tekrardan bir e, itirazda bulundum. E, tekrar incelenmesini istedim derken şu an e, süreci tamamladık olumlu bir şekilde. Artık bundan sonra sizlere e, çok daha iyi bir şekilde içerikler üretebileceğimi düşünüyorum. Lütfen bunun için tekrardan kusura bakmayın. Yani bunun düşüşle veya yükselişle e, herhangi bir ilgisi yoktu. Piyasa yükselseydi de ben sizlere e, video çekemeyecektim ama artık daha sık bir şekilde e, düşüş zamanlarında da e, ben bu kanalı kurmamdaki amaç sadece yükseliş zamanları değil, e, iyi zamanlar değil, kötü dönemlerde de e, birlikte olabilmek, e, bunları konuşabilmek. Telegram grubumuzu şurada bakın link şeklinde bırakıyorum. Oraya da gelin. Oradan da aktif bir şekilde devam ediyor olacağız arkadaşlar.
Destek veren arkadaşlarımız da zaten uzun bir zamandır kanalıma destek olan arkadaşlarımıza da tekrardan teşekkür ediyorum. Ethereum grafiğini açtım sizlere arkadaşlar ve bu grafik üzerinden öncelikle bir kripto piyasasını sizlerle konuşmak istiyorum. Çünkü çok fazla dostumuzun buralardan ne olabilir ve nasıl bir yol izlemeliyim, acaba satmalı mıyım, devam etmeli miyim düşüncesinde olduğunu düşünüyorum. Biraz bunları sizlerle konuşmak istiyorum. Sonrasında da Ethereum'da çok kritik noktadayız arkadaşlar. Özellikle bugün bunu grafik olarak sizlere anlatmak istiyorum. Bir teknik analiz yapıyor olacağız. Sonrasında çok önemli bir veri göstereceğim sizlere. İnternette hatta paylaşımlarda da e, sizler de belki görmüşsünüzdür. E, bu verinin önemli olduğuna inanıyorum. Sonrasında da videoyu sonlandırıyor olacağım arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili de ayrı bir video çekerim ama birçok arkadaşımızın, yatırımcının özellikle altcoin'lerde yatırımı olduğu için ben Ethereum'u çok daha önemsiyorum. O yüzden Ethereum'la başlamak istedim. Şimdi piyasaları biraz konuşalım sizinle arkadaşlar. Şu an tamamıyla piyasa ikiye bölünmüş durumda. Bir ayı döneminde olduğumuzu savunan bazı yatırımcılar var ki bu sayı son haftalarda oldukça arttı. Özellikle zaten Ethereum bir düşüş trendindeydi arkadaşlar ve ben burada iki bin beş yüzden bin yedi yüze geldiği düşüşte bunu teknik olarak da yorumlarız birazdan. Bu ayı piyasasında olduğumuzu düşünen arkadaşlarımızın sayısı bir hayli arttı. Korku endeksi çok yükseldi. Daha doğrusu rakam olarak oldukça düşük seviyelere indi. E, bu da ne kadar yatırımcıların arkadaşlar piyasada umudunun azaldığını, e, korkunun oluştuğunu zaten bizlere gösteriyor. Ve e, bunun aksini düşünen de diğer bir kesim var hala. Şu anda boğada olduğumuzu, yakın bir zamanda Ethereum'un eski seviyelerinin çok daha yukarıya çıkacağını söyleyen bir kesim daha var. Şimdi ben burada aslında e, iki tarafı da düşündüğüm zaman iki tarafın da haklı olduğu noktalar var. Ayı piyasasında olduğumuzu düşünen arkadaşlarımız özellikle tekniğe bakarak bu yorumda bulunuyorlar. E, çünkü birazdan Ethereum'u göstereceğim sizlere. M A yüz ve M A iki yüz kaybedildi e, ve şu an geri dönüş noktasındayız. E, biraz bunlara bakarak aslında bu olumsuz düşünce var. Diğer taraftan e, bu boğada olduğumuzu ve yakın zamanda yükseleceğimizi öngören arkadaşlar da özellikle Donald Trump'ın e, bu durumları iyileştireceğini, e, bu izlediği politikalara son bulacağını, özellikle biliyorsunuz vergi konuları, vergi politikaları e, piyasaları çok olumsuz yönde etkiledi. Bunun bir son bulacağını e, düşünen bir kesim var. Siz bence burada e, şuna karar vermelisiniz arkadaşlar. Özellikle Donald Trump'a güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz? Çünkü artık bundan sonraki durum biraz Donald Trump'ın yapacağı hamlelerine bağlı olarak e, bence değişecektir.
E, çünkü Powell geçtiğimiz günlerde bir konuşma yaptı. Biliyorsunuz enflasyon hala aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Aslında ekonomik göstergeler iyi. Ama Powell dedi ki e, eğer gümrük vergileri politikaları olmasaydı şu an belki çok daha farklı konuşuyor olabilirdik. Şu an hedefimiz olan yüzde ikinin etrafında dolaşıyoruz. Hala hedefe gelmedik ama e, yakın bir zaman içerisinde e, gelmeyi de bekliyoruz şeklinde minimalinde bir konuşma gerçekleştirdi ve topu tamamıyla Donald Trump'a attı arkadaşlar. Siz Donald Trump çatlaktır, e, işte ne yapacağı belli olmaz, daha fazla gümrük vergisi getirebilir, ekonomiyi bozabilir düşüncesindeyseniz ve gerçekten bu olursa başta Amerikan borsaları olmak üzere kriptoda çok olumsuz bir yönde etkilenebilir arkadaşlar. Ama ben bu görüşte olmayan taraftayım. Ben daha iyimser taraftayım. Bunu da şuna bağlayacağım sizlere. E, biliyorsunuz Donald Trump Elon Musk'la beraber Bitcoin olan desteğini sürekli olarak söylüyor. Hatta diyor ki Bitcoin'in merkezine Amerika yapacağım diyor arkadaşlar. Rezerv planları e, biraz açıklanmaya başladı. E, burada hükümetin kasasından bir para çıkmayacağı söylendi ama rezerv konusu bile oldukça önemli. Zaten rezerv olarak tutmaya başladıktan sonra başka ülkelerin de bu paraları, yani kriptoyu e, ülke rezervi olarak tutma ihtimalleri çok daha fazla artacak arkadaşlar. Amerika'yı takip edecek başta Avrupa ülkeleri, sonrasında e, Amerika kıtasındaki bazı ülkeler, Uzak Doğu e, ve bu şekilde ilerleyebilir süreç. Ben aynı zamanda şöyle de düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi başa ikinci kez gelen bir Donald Trump var ve e, yeni gelen bir başkan, özellikle e, seçimi kaybedip sonra tekrardan kazanmış olan bir başkan böyle ekonomik krizin içerisinde olmak istemeyeceğini düşünüyorum. Burada uyguladığı vergi politikaların belirli bir süre e, devam ettireceğini, hatta gelecek ayın başında bununla ilgili bir toplantı yapacak arkadaşlar ve bu toplantıda buradaki politikalarını biraz daha gevşeteceğini düşünüyorum ki e, eğer gevşetmezse bu sefer e, çok fazla tepki toplayabilir. Zaten kripto yatırımcılarından aldığı müthiş bir destek vardı e, bu seçim sürecinde ve bu desteği de kaybetmek istemeyeceğini düşünüyorum. Ben burada piyasayı döndüreceklerine inanan taraftayım arkadaşlar ama siz Donald Trump'a güvenmiyorsanız e, ve bu riski almak istemiyorsanız da e, bu piyasada olmak sizin için oldukça riskli olabilir. Çünkü çok kritik seviyelerdeyiz. Şimdi biraz e, teknik tarafı konuşalım arkadaşlar. Neden e, te, biraz kritik noktadayız? Özellikle Ethereum'da e, bunu sizlere anlatmaya çalışayım.
Bakın şöyle bir kanal yapısı var arkadaşlar. Şöyle hemen çizdiğimiz zaman zaten sizler de çok net göreceksinizdir. Tepe noktamız e, çok belli. E, alttaki trendimiz arkadaşlar çok açık. Ve biz bu kanalda Ethereum devam etmeye çalışıyor. Yukarıda neresi var? Yukarıda dört bin, dört bin yüz noktaları var. E, burası oldukça önemli çünkü sürekli olarak buradan geldik ve e, şurada neredeyse ikili bir tepe yapıp buradan Ethereum'da çok sert bir düşüş yaşadık. Şu anki kritik olan nokta da arkadaşlar bakın biz bu kanalın altına kadar indik. Hatta beni e, burada şaşırttı Ethereum. Ben bu kadar bir düşüş gelmesini açıkçası beklemiyordum. Önceki videolarımı izlerseniz şunu söylüyordum. Genellikle Şubat'ın sonu ve Mart ayının güzel geçme olasılığından bahsediyordum arkadaşlar. E, ve buradaki attığı iğne ile beraber özellikle bakın burada iki bine dokunmuş ve iki bin beş yüze geri dönmüştü. Ben bu kanalın testinden sonra yukarıya doğru dönebileceğimizi bekliyordum. Ama beklentim bu yönde gerçekleşmedi ve daha da aşağısına indik. Özellikle bu kanalın altındaki kırılım ve şurada yaptığı bakın şu anki hareket tam bir retest. Peki burası niye önemli? Burası şu yüzden önemli arkadaşlar. Şu an çok önemli bir seviyeye gelmiş bulunmayı, bulunmaktayız. Hem e, sürekli olarak buradan destek aldığı iki bin yüz noktası vardı arkadaşlar. iki bin yüz iki bin iki yüz olarak burayı aslında şöyle işaretleyebiliriz. Burası hem daha önceden destek aldığı noktaydı. E, bir aralıktı diyelim daha doğrusu. iki bin yüz iki bin iki yüz arası. E, ve şu anda da görmüş olduğunuz şu uzun iki bin yirmi ikiden gelen kanalın da arkadaşlar e, desteği noktasına gelmiş durumda. Yani biz burayı kazanırsak eğer e, yukarıya doğru e, ben hızlı bir şekilde hareketler Ethereum'dan bekliyorum. Nereler gelebilir? Bunu da detaylı bir şekilde konuşuruz. Yani şu düşüş arkadaşlar tamamıyla e, fake ve korku düşüşü olarak kalabilir. E, şöyle bakın hemen göstereyim. Özellikle şu kısım arkadaşlar, şu alt kısım zaten fake olarak kalacaktır. E, iki binin altını kaybetmesi, bin yedi yüzlere düşmesi e, ve tekrardan içeriye dönmesi e, buranın korkutma amaçlı olduğunu bize kanıtlar. Ama tehlike şu, eğer buradan bir red yerse Ethereum, bu da bence olumsuz bir haberle olması gerekiyor. Yani burada Donald Trump'ın yapacağı açıklamalarda işte ben e, gümrük vergilerini devam edeceğim. E, hatta başka ülkeleri de açıklarsa e, bu noktada bu kafada devam ederse diyelim, bu düşünce yapısında olursa burada Ethereum reddini yiyip e, çok daha aşağılara e, gelme ihtimali olabilir arkadaşlar ki E, bu bence boğa döneminde tamamıyla olumsuz yönde etkiler ve e, ben bozar diye düşünüyorum. Yani şuradaki hareketin kesinlikle fake olarak kalması lazım. Ancak şu anki durumda e, ben bunun fake olma ihtimalini çok daha yüksek görüyorum. Neden? Çünkü enflasyon rakamı güzel geldi. Powell olumlu konuştu. Şu an her şey arkadaşlar olumlu yönde ilerliyor gibi görünüyor. Özellikle e, Rus tarafıyla konuşuyor. Biliyorsunuz e, Donald Trump Ukrayna savaşını bitirme noktasına gelmiş durumdalar. E, ben bu tarz haberlerin ve dediğim gibi gümrük vergilerinin azaltılmasıyla beraber belki rezerv ya da kripto ile ilgili farklı haberler de gelebilir. Ben olumlu yönde ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Yani şu an kritik nokta kesinlikle Ethereum'da iki bin yüz kazanılması. Burayı kazandı, kazandığımız takdirde e, çok affedersiniz. Burada hızlı bir şekilde arkadaşlar iki bin beş yüzlere ve sonrasında da üç binlere doğru bir hareket kademeli olarak bekleyebiliriz. Ben öncelikle iki bin beş yüze doğru hızlı bir yükseliş, sonrasında iki bin sekiz yüz ve üç binlere e, kazanmasını e, bekliyor olacağım Ethereum'da. Hemen e, bu grafiği kapatayım arkadaşlar. Hatta şu çizimleri şöyle hızlı bir şekilde silelim. Kafamız karışmasın. Evet, sizlere şimdi göstermek istediğim e, başka bir e, indikatör var arkadaşlar burada. Bakın M A Cross. E, bu şu an haftalık grafiğine bakıyoruz Ethereum'un ve burada dokuz haftalık ve yirmi altı haftalık iki tane çizgi görüyorsunuz arkadaşlar. E, bu çok fazla, bakın iki bin on sekizden beri birbirlerini kesiştikleri sadece e, yani iki elin parmağını e, geçmiyor diyebiliriz. Yaklaşık on kere kesmişler ve bakın en sonki e, kesişim de e, February diyor. Yani Şubat ayında geldi ve bu Şubat'taki kesişim olumsuz yönde etkiledi. Zaten geçmişe bakarsanız da ne zaman kesişim geldiğinde arkadaşlar, özellikle dokuz yirmi altıya aşağı doğru kestiğinde bakın düşüşün ne kadar hızlandığını ve aşağı doğru geldiğini sizler de göreceksinizdir. Aynı kesişim burada da var. Bakın burada ayı piyasasında olduğumuz e, tepe noktasında yaptığımız boğa döneminden sonraki kesişim ne kadar uzun sürdüğünü e, sizler de görüyorsunuzdur. Ama ortak bir noktaları var genellikle gördüğüm kadarıyla. Bu kesişim geldikten sonra arkadaşlar bu fiyat tekrardan M A yirmi altıya yani yirmi altı haftalık ortalamasına dönüş yapma eğiliminde oluyor. Bakın burada kesmiş, gelmiş, buranın üstüne de atmış, hatta yukarıya doğru devam etmiş. Bakın ayı piyasasındayken bile bu kesişimden sonra, şu hızlı düşüşten sonra bir temas geliyor.
E, ve bu temas geldikten sonra tekrardan büyük bir düşüşe e, devam ettiriyor. Yani buradaki nokta şu anda iki bin dokuz yüzlü seviyeler arkadaşlar. Belki bir iki hafta sonra bu iki bin sekiz yüzlere kadar inebilir. Çünkü bakın başını aşağıya doğru e, biraz eğmiş. Haftalık olduğu için tabii şu an altında kaldığı için biraz daha bu düşebilir. Ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer arkadaşlar bu kesişim noktasındayken, yani ben buraya geleceğimizi açıkçası bekliyorum. Olumlu haberlerle beraber ve buradaki yeşil çizgiyi bence siz de takip edin. Bakın buradaki gibi kesişim eğer gelirse oldukça güzel olur bizim için. Buradan yeni bir Golden Cross gelir arkadaşlar. Yeşil, e, turuncu çizgiyi yukarıya doğru keser ve biz e, hedeflediğimiz noktalara doğru geliriz. Ancak bakın şuradaki gibi yaparsa e, çok hızlı yükselip burada iki tane çizginin arasında çok büyük bir fark olmaz ve burası aşağıya doğru tekrardan ivmelenirse o zaman yeni bir düşüş dalgası tekrardan gelme ihtimali de olabilir. Ama bu görmüş olduğumuz senaryo arkadaşlar genellikle ayı piyasasında gördüğümüz uzun vadeli yüksek düşüş senaryolarında gerçekleşiyor. Yani ben e, ayı piyasasındaysak eğer bunun gerçekleşme ihtimalinin olduğunu sizlere söylüyorum. Ancak beklediğim nokta genellikle boğa tuzağı dönemlerinde bunun tekrardan dönmesi ve e, çok uzatmadan tekrar kesip yukarıya doğru ivmelenmesi yönünde olacaktır. E, bu bakımdan da burayı takip etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi şuradaki grafiği de sizlere göstereyim. E, neden kritik olduğumuzu siz de daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. M A yüz ve M A iki yüz var arkadaşlar burada. E, burada M A iki yüz özellikle oldukça önemli bir seviyeydi. Neden diye soracak olursanız da biz bunu e, buradaki ayı döneminde, yani boğanın sonrasında arkadaşlar ciddi düşüşte kırmıştık ve sonrasında M A yüzden sürekli olarak tepki alıp bakın altına inmiş ama çok uzun süre değil, tekrar üstüne atarak e, buradan bir toparlanma görmüştük ve e, neredeyse e, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş e, zamanlarında, yani ne kadar zamandır şöyle bakayım, iki bin yirmi üçten beri arkadaşlar M A iki yüzün altında olmayan bir Ethereum görüyorsunuz. Yani iki senedir biz bunu aşağı doğru kırmıyorduk. E, ta ki e, dört hafta öncesine kadar özellikle iki bin beş yüzün kırılımıyla beraber bin yedi yüzlere düşmemizdeki esas neden de bu arkadaşlar. Buraları kaybedilmesi e, burada düşüşü hızlandırdı ve şu an aslında bir e, retest, yani bir geri dönüş yapma eğiliminde piyasalar. Burada R S I'de oldukça düşüş, düş-, düşük.
otuzlu seviyelerde. Yani piyasa buradan tekrardan şöyle bir toparlanma dönemine girmesini biz teknik anlamda zaten beklemeliyiz. Ama esas olay buradaki arkadaşlar retestlerden sonra gerçekleşecek gibi görünüyor. Umarım burası fake olarak kalacak ve sonrasında tekrardan M A'ları kazanıp yukarıya doğru yönümüz devam edecek. Benim de beklentim açıkçası bu yönde. Şimdi sizlere göstermek istediğim veriyi e, arkadaşlar görüntünün ekran görüntüsünü almıştım. E, ve bunun üstünden biraz konuşalım. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar e, Assets Under Management e, BlackRock'ın, yani Türkçesi yönetimimiz altındaki varlıklarımız tablosu. E, bu sadece Ethereum özelinde e, çekilmiş bir görüntü ve ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakın buraya baktığınız zaman beş yüz milyon dolarlarda giden bir Ethereum görüyorsunuz uzun bir zamandır ve yaklaşık bir aydır, son bir aydır arkadaşlar bu bir milyar doların da üstüne attı. Hatta bir buçuk milyar dolara doğru bir hareketlenme içerisinde. Yani BlackRock elindeki Ethereum miktarını çok yükseltmiş durumda. Bunu ne zaman yaptı? Bunu bakın buradaki sert düşüş döneminde gerçekleştirdiğini sizler de görüyorsunuzdur. Zaten her zaman söylediğimiz bir şey var arkadaşlar. Genellikle büyük oyuncular özellikle düşüşlerde para kazanırlar. Çünkü çok daha altlarda maliyetlenirler ve bu maliyetlendirme olayından sonra da piyasaların yükselmesiyle beraber çok yüksek paralar kazanırlar arkadaşlar. Bakın burada BlackRock'ın da toplamasıyla beraber e, ben burada Ethereum'da çok sert yükselişler görebileceğimizi düşünüyorum. E, çünkü genellikle e, bu tarz büyük firmalar arkadaşlar, bunlardan birkaç tane var zaten. Grayscale, BlackRock, e, Amerikan şirketleri böyle yatırımları yapmaları boşuna olmuyor. Bunlar bir beklenti içerisinde olduğunu gösteriyor net bir şekilde ve e, bu grafiğe de bakarak ben Ethereum'un çok daha hızlı bir şekilde yukarıya doğru çıkmasını bekliyorum. Öncelikli noktamız da az önce gösterdiğim gibi iki bin sekiz yüz, sonrasında üç bin ve onun üzerine atarsak da e, dört binlere doğru e, çok daha hızlanan e, bir Ethereum görebiliriz. Umarım beklediğimiz gibi olur arkadaşlar. Burada artık Donald Trump'a güveniyoruz. Yapacağı açıklamaları dikkatle bekliyor olacağız. Önümüzdeki günlerde tekrardan bunları değerlendiriyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.